Orada kal, başla. Ortaya geçiyorsun. Bu arada lideri çok bakmayın ki fark etmesin seçtiğiniz kişi kim olduğunu anlamasın. Ve çok kolay anladı. Tebrik ediyoruz. Senin gözünü kapatmış mıydın?
Hayır.
O zaman sen ve kimle bitiriyoruz? Senle bitiriyoruz. Tekrar buraya geliyoruz müsaadenle.
Ama Anladı kim olduğunu.
Hayır, gözlerini kapatıyorsun. Lider dans etmedi. Onu demem ben. Yerinize. Sessizce. Yerinize. Ve ben de artık duydum.
Zaten o.
Evet, tamam. Seçtik, ortaya geçebilirsin. Bu arada lideri çok bakmayın, bulamasın. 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 Kim? Hayır, kaldı.
Yes.